Doğru çalışıyor.
Tip dresser öteleme ve ganın doğru çalışması.
Önce küçük. Tamam mı?
Öpüştü, ilk önce öpüştürüyor muyuz?
Hayır, öpüştürdük. Zaten dereceyi de böyle yaptık.
Öpüştürdük. Öpüştürdük. sıfır nokta dokuz doksan bir. Ne yapıyoruz burada?
Normal sıfır olması lazım.
Sıfır olması gerekiyor. Sonra
Sonra beşi alıyoruz bunu.
beşe alıyoruz. Buradan beşe aldık. Tamam, beş.
Sonra burayı ölçüyoruz kumpasla.
Kumpasla burayı ölçüyoruz. dört nokta sıfır dokuz. dört nokta on. Bekle. dört nokta onu şuraya yazıyoruz. Alttaki şu değer değişti ama biz daha bir şey yapmadık. Sadece oraya yazdık.
Sonra otuz alıyoruz.
Sonra burayı otuza çekiyoruz. Tam otuza çektik burasını. Sonra tekrar ölçüyoruz. Tekrar burayı ölçüyoruz. otuz nokta on dokuz, ay seksen iki.
seksen. otuz nokta seksen.
otuz nokta sekseni gelip nereye yazıyoruz? Şuraya otuz nokta he, oku,
Okunan, yani bizim robottan okuduğumuz, bu da ölçtüğümüz.
ölçü ölçülere yazıyoruz. otuz nokta seksen yazdık.
Burası değişecek şimdi.
Evet, alt taraf değişiyor. Değişti. Tamam.
seksen yedi nokta sonra
sekiz yüz doksan yedi.
seksen yedi, seksen dokuz nokta yedi.
He, seksen dokuz nokta yedi.
Sonra geliyoruz. Buraya bak.
A B B kontrol panel, konfigürasyon, motion, transmission,
Kontrol panel, konfigürasyon, motion, transmission, servogan, dokuz yüz otuz.
servogan dokuz yüz otuz.
Tamam mı?
Bizim kaçtı?
Buraya buradaki değeri gireceğiz.
sekiz yüz doksan yediye. Ha?
Buradaki değeri gireceğiz.
sekiz yüz doksan yedi mi gireceğiz?
Evet, sekiz yüz doksan yedi.
sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan yedi,
yedi hatta nokta on yedi.
on yedi. Okey, okey.
Restart'ı attık.
Restart attık. İşlem bitti mi?
Buraya kadar yok. Daha nereye
İşlem bitmedi. O zaman şu anlık durduruyorum. Devam edeceğiz sonra. Restart yaptıktan sonra tekrar başladık ama bu işlemin en başında biz keplerimizi değiştirdik. Man kalibimizi yaptık, öyle başladık.
O işlem yapıldıktan sonra yaptık.
Her, her şey bitti. Sonra oraya girdik.
Tekrar
Buraya girdik.
İniti yapıyor abi. Gan kalibrasyon yapıyor.
Gan kalibrasyon.
sıfır biri gördüm. Buraya kadar tamam.
Evet, sıfır bir gördüm.
Sonra buraya gördüm.
sıfır elli altı.
Özür diliyorum, yanlış yaptım.
Nasıl?
Yanlış yaptım. Kapatabilirsin.